Borderline kişilik bozukluğu nedir? Borderline kişilik bozukluğu, BKD, genellikle kişinin duygusal instabilite, ilişki zorlukları veya kendine zarar verme davranışları gibi semptomları içeren bir kişilik bozukluğudur. Kişilerde kişilik bozukluğu genellikle erken yetişkinlik döneminde ortaya çıkar ve kronik bir şekilde devam edebilir. Kişilerde BKD semptomları arasında genellikle duygusal instabilite, ilişki sorunları, impulsivite, kendine zarar verme davranışları, kendine güvensizlik, depresyon, öfke, aşırı öfke, korku, travma, boşluk hissi, yalnızlık, kendine zarar verme davranışları, intihar düşünceleri, yıkıcı ilişkiler, yalnızlık, yapay kontrol, yoksunluk hissi, yalnızlık gibi semptomlar gösterir. BKD, çeşitli tedavi yöntemleriyle tedavi edilebilir. Bunlar arasında psikoterapi, psikiyatrik tedavi, medikal tedavi, aile tedavisi, gruplar veya sosyal destek gibi yollar yer almaktadır. Kişilerin tedavisi genellikle kişinin özelliklerine, semptomlarına ve tedaviye uyumuna göre değişebilir.
Daha fazla içerik için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.